Hepinize arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Sahte bomba challenge yapacağım. Kendime sahte bomba yerine koyacağım. Böyle her şeyim sıfır olarak gözükecek. Ve elime M altmış alacağım. Arada böyle ateş edeceğim. Normalde de sahte bombalar ateş ediyor ondan. Böyle. Evet. Sahte bombayı biliyorsunuzdur zaten böyle. Adamı koyuyorsun, mal mal sıkıyor. <laughs> Şimdi M altmışımızın skinini çıkaralım. Herhalde çıkarmıştım ben az önce. Bir de şu şeyi yapalım. Zenci yapmışız karakteri. <laughs> Irkçı değil ama. Tamam. Şimdi klasik Bermuda. Dur lan kö köpeği. <laughs> Sahte bombanın köpeği var. Aman Allah'ım. Evet, bir tane kask bulacağım ikinci seviye. O kadar. Birinci seviye kask. Bu ne oğlum? De git başımdan köpek. Dinlen. Dinlenir misin köpecik? Ee, evet arkadaşlar, şimdi ben size e, direkt her şeyi toplayıp böyle tam yapacağım yeri hazırlamam lazım. Evet, şimdi şunları çıkaralım. Tamam. Hadi. Evet arkadaşlar, şu an buldum. Çok geç sürdü M P beşi bulmam. M P beşin olduğunu bilmiyordum. Bir sahte bomba buldum. Attım. Bir baktım sırtında M P beş oluyormuş. Şimdi radar bir kere daha atarsın, bir şey var mı? Yok, tamam. İyi. Az önce bir tane adam geldi. Yine aynısını yaptım. Tek M altmışım vardı ama. Ama tam e, böyle ayrıntılı bakmamış herhalde sahte bombaya falan. Böyle durdum M altmışla, vurmadı geçti. Evet, bekliyoruz.
Bekliyoruz. Çok sıkıcı bir iş oldu. Adam da bizi izliyor. Birini öldürdüm. Aha, araba. Ya dürbünün alanına girer misin? Ya da ben böyle bir gireriz. Gireyim az. Beyefendiciğim alana girelim. Heh, girdim tamam. Adamı öldürdüm. Adam demiştir ki ben buna mı öldüm lan falan yapmıştır. Şu an tam bir oyunu yeni yüklemiş noob havasındayım ya. İnşallah adam inmemiştir arabadan. Bu arada arkadaşlar daha fazla şaka videoları için hem önerilerinizi yoruma hem de biraz like atın, destek verin yani. Şimdi bak şurada yapacağım. Dur lan, ne yaptım ben yanlış yere. Çok kişi görürüz. Böyle. Böyle dursun. Biraz sıkıcı olabilir. İleri sardırın. Evet. Şu M altmışın bakmasından da çıkamıyorum ki. Çıksam anlaşılır. Dur dur çok iyi bir şey planladım. Aha. Böyle. Bir kişi bile görse bir şey olmaz. Hmm.
Aha sıkıyor biri. Lan anladı anladı. Ben senin köyünü gömecini. Adam anladı ya. Herhalde bu Free Fire'cılarda her her sahte bombaya bir sıkma amacı var ya. Bu biraz fail oldu gibi. Videonun sonunda bunu açıklayacağım. Fail oldu mu? Tam mı oldu? Abi yakında tam ortası kaldı lan. Apaçık savaş olacak ha şimdi. Bayağıdır böyle P K savaşları görmedim. Anam tam ortası bak. Şurada bir sahte bombalık yaparım. Evet hele. Şöyle bak, hiç kimse görmez. Unutmuş lan adam. Evet öldük. En sonunda söylüyorum. Bu video fail oldu. Kolay böyle olabilecek şaka videoları lazım bana. Şaka. Yorumlara yazın. Bir iki de like atın yeter. Evet arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.